Arkadaşlar. Ee, P U B G videosu gelecek dedim. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, ben sözümü tutarım. Arkadaşlar ben P U B G videosu çekerim deyince çekerim. Abone olun. Siz yeter ki abone olun, like atın, bildirimi açın. Ben bu kadar yetmiş videoyu boşuna mı çekiyorum arkadaşlar? Söyleyin. Ben bu kadar yetmiş videoyu... Hadi arkadaşlar silah oyun oynayalım. Başlayalım. Ben bu kadar yetmiş videoyu arkadaşlar ben boşuna mı çekiyorum? Ne için? Abone olmak için, like atmak için çekiyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bak lütfen. Hadi arkadaşlar ben de oynayacağım şimdi. Oynarken arkadaşlar, arkadaşlar konuşmayacağım hiç. Bunun da haberiniz olsun. Sadece beni izleyeceksiniz nasıl oynadığımı. Hadi haydi bismillah.
The blue team has scored for the first time.
Ya pardon arkadaşlar. Tamam hadi arkadaşlar başlayayım, başladım. Arkadaşlar başladım.
Killing spree for the blue team.
Arkadaşlar onu arkalayayım mı?
The blue team is unstoppable. The blue team is unstoppable.
Öldürdüm arkadaşlar. Bu silah ne? Uzun zamandır oynamıyoruz. Gelsin aşağı. Ya arkadaşlar mermim bitti ya. O mermim bitmesin. Uzun zamandır P U B G oynamıyorum arkadaşlar. Ananı, o, o, o nereden çıktı ya? Görmedim, bir şey olmaz.
Reloading.
Allah. Ya canı bir ya, yeleği gitti. Yeleğini arkadaşlar çok vurdum, gördüm. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Allah. Ya.
Tamam arkadaşlar, kardeşim bir şey yok. Kardeşim.
Ne temizliyor koçum.
Var gibi hareketleri var arkadaşlar.
Burada bir hareketleri var. Giriyor olsun arkadaşlar. Bu da şey yapıyor.
Tamam
Elhamdülillah Müslümanız diyor. Elhamdülillah Müslümanız diyor. Kolay kolay.
Hadi ya. Arkadaşlar gitsene Yusuf.
Allama koçum.
Yusuf bak videomu bozma. La oğlum kaskına vurdum arkadaşlar ya, pardon. Ya pardon arkadaşlar. Tamam arkadaşlar başladım. Ya çok iyiyim de. Telefonda normal fazla. Onu nereden buldu? Onu nereden buldu ya?
Killing spree for the red team.
Tamam. Telefonda bir şey yok. Ya oğlum o nereden geldi?
The blue team is about to win.
Kaçak üç yüz. Ya oğlum. He. Çok arkadaşlar hadi. Ya oğlum kafasından tek attım ya. Vallahi kafasından tek attım. Öl ya. Bunun da kafasından tek attım. Ya yat yat. Yat yatın aşağı. Yat lan. Bot. Hoppa. Yemeyiz koç. Hı. Ya kaçak üç yüz ya. He he biz biz tavaya gitmişiz. Ya arkadaşlar pardon, dürbünü açtım. Yanlış. Oh. Yes, yendik arkadaşlar. Yani yendik arkadaşlar. Şarjımız kaç? Şarjı ben son az değil. Tamam yirmi dört. İyi. Oo. Kaçak üç yüz. Asus'tasıymış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kaç dakika? O adam altı dakika çektik az. Hadi arkadaşlar bir tane de Livik çekek. Sonra da da e, videoyu bırakayım. Zaten e, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak lütfen. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Haydi. Hazır bismillah. Haydi arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Ne oldu? Neden böyle ışıkları söndü? Hemen bilmiyorum. Heh. Haydi arkadaşlar. Heh, açıldı. Bekleyin arkadaşlar. Kim sıktı lan bana? Tamam arkadaşlar. Oha, destansı gösterişi var. Ben bu adamı nasıl öldüreyim? Destansı gösterişi var. Hadi. Sahibi S T Kuro sıfır yedi. Tamam, S T Kuro sıfır yedi. Aa! Ben de üçüncü uçak sahibiyim arkadaşlar. Dördüncü uçak sahibiyim. Oo. Arkadaşlar dördüncü uçak sahibiyim. En azından dördüncü uçak sahibiyiz. Evet arkadaşlar aşağı indiğimde böyle olabilir, merak etme. Aşağı in indiğimde arkadaşlar bir bir saniyede düzeliyor bu. Yani arkadaşlar böyle göründüğüne bak. Ee, yani yere indiğinde bir saniye düzeliyor. Düzelsin o normal. Bekleyin arkadaşlar biraz he. Ben seni sadece öyle oluyor. Başka da kasmıyor. Neden öyle oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Adam var ya. Oh, mis gibi arkadaşlar. Oo. Adam var arkadaşlar.
Hayır ya. Sucuklu pasta hayır ya. Arkadaşlar özür dilerim arkadaşlar. Önündeki adamı vuramadım ya. Arkadaşlar uz uzun zamandır oynamıyorum. Bir de dürbünüm kötüydü ya. Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi arkadaşlar öz özür dilerim. Arkadaşlar P U B G uzun zamandır oynamıyorum diye e, biraz unutmuşum da pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarın da Brawl Stars videosu çekeceğiz, söz. Yarın Brawl Stars videosu geliyor sabah. Onu kaçırmayın, sabah dokuz onda. Arkadaşlar böyle olduğuna bakmayın, düzeliyor. Olmaz, neden böyle oluyor? Ama sonra geri düzeliyor. Böyle. Böyle oluyor ve düzeliyor ama geri. Ya bakın böyle düzeldi. Hiç de kasmıyor, donmuyor da. O adam. Nasıl öldürdü ya? Hayır ya, çok kötü oynadık. Neyse arkadaşlar. Birinci maç silah oyununda kazandık. Arkadaşlar loot yapıyordum. Oğlum nasıl geldi ya oradan? Bekleyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Ama arkadaşlar özür dilerim. Vallahi arkadaşlar çok kısaydı. E, vallahi arkadaşlar e, bay, elim ağrıyordu da. Bir dakika e, bacaklarım falan bacaklarım ağrıyor. Bir de ha, ha hastayım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorum ya. Unutmuşum. Hadi arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugünlük kısa olsun çünkü arkadaşlar hastayım. Görüşürüz.